Merhabalar, bugün size yurt dışında okuma fırsatlarından bahsedeceğim. Uluslararası Balkan Üniversitesi. Uluslararası Balkan Üniversitesi, iki bin altı yılında Türkiye Cumhuriyeti Başbakanlık İzni ve Büyük Millet Meclisi kararıyla açılmış bir üniversite. iki bin dokuz yılından beridir de üniversitenin rektörü Türkiye tarafından atanıyor. Üniversite Kuzey Makedonya'nın başkenti olan Üsküp şehrinde bulunuyor. Makedonya, NATO tarafından kabul edilmiş Avrupa Birliği müzakere süreçleri devam eden bir ülke olduğu için de eğitiminizi tamamlayıp diplomanızı aldığınızda Europass diplomalardan faydalanma hakkınız var. Yani Avrupa ülkelerinde herhangi bir ülkede burada aldığınız diplomanız direkt geçerli sayılacak. Hukuk mu bitirdiniz, avukat mı oldunuz? Fransa'da ya da İtalya'da gönül rahatlığıyla avukatlık yapabilirsiniz. Bunun yanı sıra Şangay Üniversiteler listesinde geçtiğimiz sene Kuzey Makedonya'nın en iyi üniversitesi seçilmiş bir üniversite. Uluslararası Balkan Üniversitesi'nin eğitim dili yüzde yüz İngilizce. Eğer İngilizceniz iyi ise direkt birinci sınıftan bölümünüze başlayabilirsiniz. İngilizce konusunda çekinceleriniz varsa merak etmeyin. Oxford ve Cambridge'den gelen akademisyenlerle İngilizcenizi rahatlıkla geliştirebilirsiniz. İngilizce konusunda en çok gelen sorulardan bir tanesi hazırlık sınavları. Uluslararası Balkan Üniversitesi hazırlık bölümü için herhangi bir sınava tabi tutmuyor sizi. Onun yerine konuşma üzerine speaking mülakatı yapıyorsunuz. Mülakattan geçtiğiniz takdirde direkt bölümünüzden derslerinize başlayabiliyorsunuz. Yurt dışında üniversite okumak isteyen öğrencilerin aklına en çok takılan sorulardan bir tanesi, diplomamı aldığım zaman kendi ülkemde denklik alabilecek miyim? Bu sorunun cevabı Uluslararası Balkan Üniversitesi için evet. Üniversitenin YÖK'te yüzde yüz denkliği var. İstisnasız tüm bölümler için denkliği var. dört senelik bölümünüz bittikten sonra transkriptiniz ve diplomanızla YÖK'e denklik başvurusunda bulunabilir. doksan iş günü içerisinde de denkliğinizi alabilirsiniz. Üstelik denklik işlemlerinizi de e-devletiniz üzerinden takip edebilirsiniz. Uluslararası Balkan Üniversitesi'nde İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi, Mühendislik Fakültesi, Hukuk Fakültesi, Sanat ve Tasarım Fakültesi, İletişim Fakültesi, Eğitim Fakültesi ve bunlara ek olarak bu sene yeni açılan Hemşirelik Yüksekokulu ve Diş Hekimliği Fakülteleri bulunmakta. Bunun yanı sıra yüksek lisans ve doktora programları da bulunuyor. Aynı zamanda da Avrupa'nın en iyi dil okullarından bir tanesine sahip. Uluslararası Balkan Üniversitesi'ne kayıt yaptırabilmeniz için liseden mezun olmanız yeterli. Avrupa'daki hiçbir okulda sınavla kayıt sistemi bulunmamakta. Dolayısıyla Balkan Üniversitesi de Avrupa'da bulunduğu için lise diplomanızla öğrenci kaydınızı yaptırabilirsiniz. Özel öğrenci statüsüyle okula gelip sonrasında da mezun olduğunuzda üniversite diplomanız ve transkriptinizle YÖK'ten denkliğinizi alabilirsiniz.
Uluslararası Balkan Üniversitesi bir vakıf üniversitesi. Dolayısıyla okul ücretleri herhangi bir kar amacı güdülmeden belirleniyor. Yani siz Türkiye'deki herhangi bir özel üniversiteye oranla üçte bir, hatta bazen dörtte bir fiyatlara Balkan Üniversitesi'ne kayıt yaptırabilirsiniz. Gelelim en çok merak ettiğiniz konuya. Üsküp'te bizi neler bekliyor? Üsküp'e nasıl gideriz? Üsküp'e hava yoluyla veya karayoluyla rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Kendi aracınız veya otobüsle sekiz dokuz saatlik bir mesafede. İstanbul Havalimanı'ndan da uçakla bir saat on dakikalık gibi bir sürede Üsküp'e ulaşabiliyorsunuz. Peki Üsküp'e geldik, nerede kalacağız? Bunun için birçok farklı seçenekler var. Hem okulun yurtları var, hem apart daireler var, hem de kiralık eşyalı evler var. Üsküp aynı zamanda çok uluslu bir başkent. Bu çok ulusluluk size farklı kültürlerden yeni kazanımlar elde etme olanağı sağlar. Üsküp çok uluslu olduğu gibi çok da merkezi bir başkent. Yani Paris, Amsterdam, Berlin gibi Avrupa başkentlerine üç dört saatlik yolculukla ulaşabilirsiniz. Tüm Avrupa'yı trenle gezebilirsiniz. Daha detaylı bilgi almak için bizleri web sitemizden ziyaret edebilir, Instagram veya Facebook sayfalarımızı takip edebilirsiniz. Ücretsiz öğrenci danışmanlığı almak içinse aşağıdaki iletişim numaralarımızdan bizimle iletişime geçebilirsiniz.